Başardın be sevgili, başardın. Yüreğimden sevgini koparıp aldın. Sana açan gülleri soldurup kopardın işte. Ardına bakmadan gitmiştin ya. Dönüşün olmasın dilerim sevgili. Çünkü sen unutuldun. Sen bu kalpten de kovuldun artık sevgili. Başardın, başardın sevgili. Gözlerine vurgundum zaten. Bu yetmedi. Sen beni sırtımdan da vurdun. Ellerim başka ellerde şimdi. Sana dair ne varsa kırıp döktüm. Sevdanı her gece ağlaya ağlaya göğsümden söktüm. Deli gibi sevendim, bak uslandım. Seni hayatımdan, hayallerimden attım. Başardın be sevgili, başardın. Beni kendinden de soğuttun. An gelir de pişman olursun. Sanma ki bir daha sevilirsin. Dünya yıkılsa sen bana artık elsin. Çünkü sen bırakıp gidensin. Çünkü sen hayırsızın, vefasızın tekisin. Başardın be sevgili, başardın. Onca yaşanmışlığı söküp aklımdan aldın. Gönlümdeki varlığını silip attırdın. Bitmez dediğim o sevginden eser kalmadı bende. Seni bu bedenden dönüşü olmayacak şekilde kovdum be sevgili, kovdum artık. Başardın be sevgili, başardın. Kendini bana unutturdun. Helal olsun sana ne diyeyim. Başardın, gözün aydın. Şiir, ses ve kayıt Yaman Karaca. YouTube kanalı Yaman Şiir.